Memur sendikaları ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında yapılan 6.
Biz de bu 3600 meselesinin bu sözleşme sürecinin içerisinde çözülmesi gerektiği görüşünü Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalar var.
dönem toplu sözleşmesinden müjdeli haberler çıktı. Detayları haberimizde izliyoruz.
Bu çerçevede devlet bu sorunu çözme konusunda gerekli çalışmaları yapacak, yapması gerekir.
Memur sendikaları ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında yapılan 6. dönem toplu sözleşmeden müjdeli haberler çıktı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in ısrarla üzerinde durduğu sözleşmeli personel sorununun çözümü için ilk resmi adım atıldı. Böylece sayıları 523.047'ye ulaşan sözleşmeli memurların kadroya geçiş yolu açıldı. Resmi gazetede yayınlanan toplu sözleşme mütabakatının 52. maddesine göre kamu kurum ve kuruluşlarının görüşleri alınarak sözleşmeli personel mevzuatında düzenleme yapılacak. Sözleşmeli personelin statülerinin yeniden belirlenmesine ilişkin çalışma yetkili konfederasyonun katkısıyla 2022'de tamamlanacak. Meclis onayladıktan sonra yaklaşık 523 bin sözleşmeli kamu personeli kadrolu memur olacak. Kamuda en fazla sözleşmeli personel ise Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nda yer alıyor. Süresiz sözleşmeli çalışan bu grubun kadrolu memurlar oranla maaşları çalıştığı pozisyona göre farklılık göstermekle birlikte ortalama %10 daha düşük. Ayrıca sözleşmeli personelin görevde yükselme hakkı bulunmuyor. Önümüzdeki yıl kadroya geçişle birlikte tüm bu sorunların çözüme kavuşturulacağı öngörülüyor.